Suna'nın elinden YouTube kanalındasınız. Tişört benzeri hafif salaş yazlık bluz çalışmamızın beden kısmında ilerlemek üzere bir aradayız. Bir önceki bölümümüzde muhtelif bedenler için uygulayabileceğimiz ancak otuz sekiz beden üzerinde detaylandırdığımız yazlık bluz çalışmamızın ilk roba sırasını ve takip eden ikinci roba sırasını beraberce detaylandırmış, roba artış prensibini gözden geçirmiştik. Bilahare uygulama yaptığımız bedene bağlı olacak kadar sıra boyunca roba çalışmamızı devam ettirmiştik. Hatırlayacağınız gibi çalıştığımız bedene bağlı olarak uygulama yaptığımız roba sıralarımızın sayısı da değişiklik gösteriyordu. Kendi çalıştığım otuz sekiz beden için toplam on dört sıralık bir roba çalışmasını nihayetlendirdikten sonra her iki kol parçamı devre dışı bırakıp buna karşılık da kol altında iki parçayı birleştirecek şekilde fazladan zincirler eklemek suretiyle beden parçamı hazırlamaya geçeceğim. Elbette bu aşamada da hangi bedende çalıştığımıza bağlı olacak şekilde zincir sayılarımız birbirinden değişiklik gösterecek. Robamızın son sırasını her zamanki gibi ilk köşenin ilk trabzanının tepesine bir yalancı sık iğne ile tutturarak kapatıyoruz. Daha önceki sıralarda olduğu gibi ilk köşemizde bir V harfi oluşturmaksızın ilerleyeceğiz. Boşluğun içerisine yine bir yalancı sık iğne yaptıktan sonra üzerine üç zincirle bir tane trabzan hazırlamış olacağız. Akabinde önümüzdeki bütün trabzan gözeneklerine birer tane yeni trabzan çalışmak suretiyle arka parçamız üzerindeki çalışmamızı bir sonraki köşe başına kadar devam ettireceğiz. Başladığım noktadan itibaren arka parçamın her gözeneğine bir tane trabzan hazırlamak suretiyle takip eden köşeye kadar ilerledim. Köşenin bacağına bir trabzan ve içindeki boşluğa da bir tane trabzan çalışıyorum. Şimdi önümde bir tane kol parçam mevcut ve bu kol parçasının bütün trabzanlarını dışarıda bırakarak bir sonraki köşeyle kol altını birleştireceğim. Bu aşamada elbette kol altına fazladan zincirler ekleyeceğim. Çift sayıda zincirle ilerliyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ve on sekiz tane zinciri otuz sekiz beden için kol altına eklemek suretiyle çalıştım. Takip eden köşe boşluğunun içerisine batarak hemen bu noktadan da bir tane ikili trabzan yapmak suretiyle bir tane kol altımı hazırlamış oluyorum. Önümdeki ön parçaya ait bütün gözeneklere, yani bir sonraki reglan köşe boşluğuna kadar tüm zincir gözeneklerine birer tane trabzan çalışıyorum ve buluşuyoruz. Ön parçamıza ait bütün trabzanlarımızı birinci kolu birleştirdikten sonra çalışmak suretiyle ilerledik ve takip eden köşenin içerisine de bir tane trabzanımızı hazırlıyoruz. Şimdi başlangıç noktamızdaki trabzana tutunacak şekilde ve tıpkı birinci kol altında eklediğimiz sayıdaki zinciri bu kol altına da ekleyerek devam edeceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekiz tane zincirimi hazırladım. İkinci kol parçamı devre dışında bırakacak şekilde ilk çalışmış olduğum trabzanın üçüncü gözeneğine tutunuyorum ve bir yalancı sık iğne yaptığımda bu kol altını da birleştirmiş oluyorum. Çalışmamızın beden kısmında ilerlerken kol altlarına eklemiş olduğumuz toplam zincir sayısının tam yarısına bir tane işaret iğnesi takıyorum. Her çalışma sıramızın başlangıcını işaret iğnemizin bulunduğu nokta belirleyici olacak. Dolayısıyla bu noktada arzunuza bağlı olarak isterseniz ipinizi kesip en orta noktadan yeniden ekleyebilirsiniz veya bu noktaya kadar geriye dönerek her bir gözeneğe bir tane yalancı sık iğne çalışmak suretiyle kol altının orta noktasını başlangıç yapacak şekilde ilerleyebilirsiniz.
Tığ işi bluz çalışmalarının beden kısmında dikişsiz biçimde ilerlerken başlangıç hattımızın göze batmaması adına bir küçük hile uygulamamız lazım. Bu noktada kimi hanımefendiler iki tane zincir çekip bilahare trabzanlarını yapmak suretiyle daima aynı yönde ilerleyerek çalışmalarının beden kısmını oluştururlar. Bu tarz bir uygulama yaptığınız durumda başlangıç yaptığınız hiza oldukça belirgin bir hat olarak karşınıza çıkabilir. Eğer başlangıç noktanızda hiçbir çalışma yapmaksızın döne döne ilerlerseniz o takdirde de başlama hizanız giderek kayacak ve bir süre sonra çalışmanız içerisinde çok belirgin ve rahatsız edici bir görünüme sahip olacaktır. Her ikisini de engellemek adına kol altının orta noktasından iğnemizi koyduğumuz noktadan trabzanlarımızı başlatarak bir tam sıra düz yönde ilerleyeceğiz. Tekrar iğnemizin hizasına geldiğimizde tutunup bu kez bir tam sıra ters istikamette ilerlemek suretiyle yine iğnemizin bulunduğu hizaya kavuşacağız. Böylece belli belirsiz gözle zor görülen bir başlangıç hattını bluzumuzun bir tane kol altında oluşturmak suretiyle ilerleyeceğiz. Bu konuda daha detaylı bir açıklamayı tığ işi teknikleri çalışmamda muhtelif bedenlerdeki muhtelif örnekleri göstererek açıkladım ki şu anda linkini de sağ üst köşede gözlemlemektesiniz. Şimdi bahsettiğim biçimde bir tam sıra bu istikamet ve bir tam sıra ters istikamette çalışacak şekilde ilerleyeceğiz. Beden kısmındaki ilk sıramızı oluşturmak üzere kol altında kaç tane zincirimiz varsa yarısına kadar ister yalancı sık iğnelerle ilerleyip ister bu noktada ipimizi eklemek suretiyle başlangıç noktamızı oluşturduktan sonra bir, iki, üç zincirle bir tane trabzan çalışıyoruz ve ön yöne dönüyoruz. Üzerlerine yalancı sık iğneler yaptığımız kısımda ikili trabzanlar yapmak suretiyle ilerliyoruz.
Doğal olarak koltuk altında kaç tane zincir çalıştıysak yarısı kadar trabzan oluşturmuş biçimde arka parçanın ilk trabzan gözeneğine kavuşmamız gerekiyor. Ve bu noktadan başlayarak önümüzdeki her gözeneğe bir tane ikili trabzan çalışmak suretiyle ilerliyoruz. Arka parçamızın bütün trabzanlarını çalışıp ikinci kol altı hizasında buluşuyoruz. İkinci kol altı hizasına geldiğimizde de önümüzdeki bütün gözeneklere birer tane ikili trabzan çalışıyoruz. İkinci kol altında bütün gözeneklere birer trabzan çalıştığımızda arka parçanın son trabzanı ve ön parçanın ilk trabzanı hariç toplam on sekiz tane trabzan oluşturmuş durumdayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ve on sekiz. Şimdi ön parçanın ilk gözeneğinden başlayarak bütün gözeneklerine birer tane trabzan çalışmak suretiyle ilerliyorum ve ilk kol altının yarım bıraktığımız boş kısmındaki zincirleri hizasında buluşuyoruz. İlk kol altında açıkta kalmış olan zincir gözeneklerimizin her birine de birer tane ikili trabzan yaparak ilerliyoruz. Kaç tane zincir eklemiş idiysek bunun yarısı kadar gözeneğimiz olmalı. Benim uygulamamda on sekiz zincir eklemiştik. dokuz tane ikili trabzan yaptığımda en orta noktaya kavuşmalıyım. Bedene ait son trabzan hariç saydığımızda üç, altı, dokuz tane trabzanımı yaptım ve ilk çalışmış olduğum üç zincirlik trabzanın tepesine bir yalancı sık iğne ile tutunduğumda bu kol altını da kapatmış oluyorum. İlk sıramızı bu şekilde tamamladıktan sonra bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve çalışmamızı ters yönüne, ters istikametine çeviriyoruz.
Şimdi bulunduğumuz noktadan geri giderek her gözeneğe bir tane ikili trabzan çalışarak çepeçevre bütün gözeneklerimizin üstlerine yeni trabzanlarımızı yapmak suretiyle ilerleyeceğiz. Başlangıç noktamızda buluşacağız. Çalışma sıramın sonuna kadar bütün gözeneklerimin üstlerine yeni trabzanlarımı yaparak ilerledim. Ve ilk hazırlamış olduğum üç zincirlik trabzanın üçüncü gözeneğine bir yalancı sık iğne ile tutunuyorum. Kol altının orta noktası ve üzerine bir, iki, üç tane zincir çekip yeniden ön yöne dönüyorum. Şimdi yine bir tam sıra bütün gözeneklerime trabzanlar yapmak suretiyle ilerleyeceğim ve son gözenekte buluşacağız. Uygulamamızın son sırasını son trabzanımıza kadar tamamladıktan sonra ilk çalışmış olduğumuz trabzanın üçüncü zincirine her zamanki gibi bir yalancı sık iğne ile tutunuyoruz. Tekrar bir, iki, üç zincir çekip ters yöne ve ters istikamete dönüyoruz. Yine her gözeneğe bir tane trabzan çalışmak suretiyle çepeçevre ilerleyip başlangıç noktamızda yeniden buluşuyoruz. Ve ters istikamette çalıştığımız sıramızın sonuna kadar trabzanlarımızı işledikten sonra bu sıranın başlangıcındaki üç zincirle çalışmış olduğumuz trabzanımızın tepesine bir yalancı sık iğne ile tutunuyoruz. Tekrar üç zincir çekip ön yöne döneceğiz ve ön yönde sanki geriye doğru gidermiş gibi biraz önce çalıştığımız trabzanların üzerinden başlamak suretiyle bir sıra ön sıradan çalışıp gelerek ve bilahare ters yöne dönüp bir sıra ters sıradan ve ters istikamette çalışarak uygulamamızı sürdüreceğiz. Ve şimdi bir tişört bolluğunda hazırlamakta olduğumuz bluzumuzu çeşitli yönlerinden inceleyelim. İkinci kol altında bluzumuz bu şekilde görünüyor olmalı. Önden baktığımızda bluzumuzun bolluğu ve duruşu bu şekli almış olmalı. Her sıra sonunda bağlantı yaptığımız kol altı noktası da bu şekilde görünüyor olmalı.
Çalışmakta olduğum otuz sekiz beden için kol altlarına on sekizer tane zincir eklediğimizi anımsayalım. otuz altı beden için on dört zincir ekleyecek olduğumuz kol altları için daha büyüyen bedenlerde yirmi, yirmi dört, yirmi altışar zincirleri ön görmeliyiz. Bedenlere bağlı olarak kol altlarına eklenebilecek zincir sayılarını referans olarak verdiğimi bir kez daha anımsatmış olayım. Bu tarz üç veya dört sıralık bir deneme yaptıktan sonra mutlaka çalışma parçanızı her kim için bluzunuzu uyguluyorsanız şahsın üzerinde denemek suretiyle istediğiniz bolluk veya darlıkta olup olmadığını kontrol etmenizi öneriyorum. Bir tişört bolluğuyla ilerliyoruz. Dolayısıyla bluzumuzu hiç artış veya eksiltme yapmaksızın tıpkı bir tişört uygularmışçasına dümdüz bitiş hizasına kadar devam ettirebiliriz. Öte yandan basenlere doğru üzerimize tam oturmayacak şekilde devam etmesini istediğimiz takdirde çok hafif artışlarla bel hizasından sonrasını biraz genişletebiliriz. Dolayısıyla kol altından itibaren başlattığınız çalışmayı on on bir santime kadar ilerletiyorsunuz ve artış çalışmamızı gözden geçirmek üzere yeniden buluşuyoruz. Beden birleştirme sıramızı takiben toplam on bir sıra çalışarak ilerledikten sonra her iki koltuk altının en ortasında kalan boşluğa iğnelerimi iliştirerek takip eden sıra içerisinde artışlarımı yapmaya hazırlanıyorum. Koltuk altlarının orta noktasını belirten boşlukların sağında ve solundaki artışlarımızı hangi trabzan gözeneklerinde yapacağımızı gözlemleyerek yola çıkalım. Boşluğun hemen yanındaki birer trabzan üzerinde yeni birer tane trabzan çalışacağız. Takip eden trabzanlar üzerinde de artış çalışmamızı uygulayacağız. Bu noktalara birer tane iğne iliştiriyorum. Ve şimdi koltuk altında başlangıç noktamı belirten hizaya itina ederek orta noktamı ve artış trabzanlarımı yapacağım noktaları tespit ediyorum. Orta noktada şu anda bir işaret iğnesi bulunuyor. Son trabzanımı çalıştım. Bu sıranın ilk trabzanına bir yalancı sık iğne ile tutunuyorum.
Orta noktanın hemen sağında ve solundaki trabzanlar üzerinde normal trabzan çalışması yapacağımızı anımsıyoruz ve takip eden trabzanlar üzerinde de artış çalışması uygulayacağız. Hemen bu noktalara da birer tane işaret iğnesi takalım. Ve bilahare bir, iki, üç zincirle takip eden sıramıza hazırlanıp diğer yöne dönelim. Orta noktanın bir gerisinde kalmış durumdayız. Hemen diğer tarafa simetrik biçimde trabzanımızı çalıştıktan sonra önümüzdeki gözenek üzerinde artış yapacağımızı anımsatan iğnemiz bulunuyor. İğnemizi çıkartıp önce bir, sonra bir tane daha trabzan çalışmak suretiyle bu gözeneğin içerisinde bir artış çalışması uygulamış olalım. Takip eden bütün gözeneklere birer birer trabzanlarımızı hazırlayarak bir sonraki işaretli gözeneğimize kadar ilerleyelim. İlk artış çalışmamı takiben bütün trabzanlarımı uygulamak suretiyle ilerledim ve takip eden işaretli gözeneğime geldim. İşaretli gözeneğimin içerisine yine bir artış çalışması uygulayacağım. Yani önce bir, sonra bir trabzan daha çalışacağım. Akabinde koltuk altının orta noktasına göre son trabzanımı ve koltuk altının orta noktasını takip eden ilk trabzanımı simetrik biçimde çalıştıktan hemen sonra bir sonraki iğneli gözeneğime de yine bir artış çalışması uygulayacağım. Bir trabzan artı aynı gözeneğe bir trabzan daha. Bu koltuk altında bir ve bir tane daha olmak üzere iki tane trabzan çoğalttım. Şimdi önümdeki bütün gözeneklere birer tane trabzan çalışmak suretiyle başladığım noktaya kadar ilerleyeceğim ve işaretli gözeneğe geldiğimde son artış çalışmamı uygulayacağım. Her iki yanda birer tane artış trabzanı çalıştığımız koltuk altı hizasını takiben trabzanlarımızı birer birer uygulamak suretiyle başladığımız noktaya geri döndük.
Ve işaretli trabzan gözeneği içerisine tıpkı başlangıçta çalışmış olduğumuza benzer biçimde yine önce bir, sonra bir tane daha trabzanımızı çalışıyoruz. Dikkat! Koltuk altının orta noktasına göre son trabzan bu sefer hemen yanımızda durduğu için takip eden gözeneğin tepesine bir yalancı sık iğne ile tutunuyoruz ve orta noktaya göre bir trabzan artı bir artış ve diğer tarafta da bir trabzan artı bir artışımızı çalışmış olduğumuzu gözlemliyoruz. Takip eden sıraya geçmek üzere her zamanki gibi üç zincirimizi çekip diğer yöne döneceğiz. Çalışmamızın ilk artış yaptığımız sırasını takiben altı sıra daha hiçbir artış yapmaksızın ama toplamda bir, iki, bir kol altında ve iki diğer kol altında olmak üzere dört tane trabzan arttırmış biçimde ilerledim. Kol altından başlayarak bluzunuzu bitirmek istediğiniz hizaya kadar yaklaşık otuz üç, otuz dört, otuz beş santim uzunluğa dek istediğiniz aralıklarla basene doğru benzer artışları uygulamak suretiyle ilerleyebilirsiniz. Küçük bedenlerde bu tarz bir artış çalışmasını belki bir kez daha yapmak yeterli olacaktır. Büyük bedenlerde sekiz veya dokuz sırada bir artışlarla devam ederek beden parçamızı tamamlayacağız. Yaklaşık on beş santim kadar ilerlettiğimiz haliyle çalışmamız cropped şeklinde ifade edilen kısa ve göbeği açıkta bırakan bluz uygulamaları için de uygun boya gelmiş durumda. Çalışmamızın takip eden bölümüne beden kısmını tamamlamış olarak başlayacağız ve kollarımızı yarım kollu hale nasıl getireceğimizi birlikte detaylandıracağız.